Selamlar gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bilgi Sarmal'dan çok güzel bir yaş problemiyle karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Hamza 6 yaşına geldiğinde dedesiyle babası arasındaki yaş farkı babasının yaşına eşit olmuş. Hamza'nın babası 1981'de doğduğuna göre üçünün yaşları toplamı hangi yılda 135 olur? Öncelikle insanları bir yazalım. Bir Hamza var. Bir tane baba var. Bir tane de dede var. Hamza 6 yaşında diyor. Okey. Dedesiyle babası arasındaki yaş farkı babasının yaşına eşit olmuş. Babasının yaşına x dersem dedesiyle babası arasındaki yaş farkı babanın yaşına eşit olacağına göre yaş farkı x olacak. O zaman dede 2x desem bakalım sağlıyorum. Bakın baba x yaşında, dede 2x, aradaki yaş farkı x. Babanın yaşına eşit oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi yılı bilmiyoruz. 1981'de Hamza'nın babası doğmuş. Hadi 1981'e gidelim. 1981 için konuşuyorum şu an. Baba 0 yaşında olacak. Yani x yıl geriye dönmüş oldum tarihte. Burası da x olmuş olacak. Yani 1981'in üstüne Hamza'nın 6 yaşında, babanın x yaşında, dedenin 2x olduğu yıla dönmek istersem zamanda x yıl ileri hareket edeceğim arkadaşlar. Dikkat. 1981 artı x yılında bu gerçeklik var. Diyelim 1981 artı x yılı için yaşlar toplamı 3x artı 6. Diyor ki ne zaman 135 olur? Tamam. Şimdi K yıl sonra diyelim. Yani yıllar 1981 artı x artı K yılında. Artık K yıl ileri gittiğim için Hamza 6 artı K yaşında olur. Baba x artı K olur ve dede de 2x artı K olur. Okey miyiz? Bunun 135'e mi eşit olmasını istiyorum arkadaşlar ben. Tamam, 135'e eşitleyeyim. Ne yaparım? Topladım bunları. 3x artı 6 artı 3K'nın neye eşit olmasını istiyorum? 135. Hadi K'yı yalnız bırakayım. O zaman ne olur? 3 tane K. 6'yı karşıya attım. 129 eksi 3x. Her tarafı 3'e böldüm. Demek ki K dediğim arkadaş 3'e bölünce ne olur? 43 eksi x. Yani K dediğim şey 43 eksi x yıl sonra. Ben zaten 1981 artı x artı K yılında bunların yaşları toplamının 135 olduğuna karar vermiştim. K gördüğüm yere 43 eksi x yazarsam bakın ne oluyor? 1981 artı x artı 43 eksi x. Sizin de gördüğünüz gibi x'ler bay bay. 1981 43 daha 2024. Demek ki cevabımız 2024. Geçişlere dikkat edelim arkadaşlar. Zamanda yolculuk yapıyoruz. Zamanda yolculuk yaparken baba 81'li, x yaşını x yıl ilerlettim babayı. O yüzden 1981 artı x yılında Hamza 6, baba x, dede 2x oldu. O esnada yaşları toplam 3x artı 6. 135 yapması için 3 tane k ekledim. O k'nın x cinsinden değerini buldum. Yapıştırdım yerine 2024'ü buldum. Bence hoş bir çözüm oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar esen kalın.